İlk İstanbul. Babamın yüzünde görmüştüm ilk kez İstanbul'u. Anlattığı bir masal gibi, zaman zaman bulutlu. Eriştim sonra, dokundum ona. Kenti küçük ellerime sığdırdığımda sakladım, yüreğime koydum. Bendeki ne mutluluk ama. Haydarpaşa Garı basamaklarında tutkulu ürkek bakılır ya ona. Kent bir nefes gibi çeker içine. Her şeyiniz kalır arkada. Umutlar solunur kaldırımlarda. Aranır bir ses, sıcak bir nefes. Tutacak bir el, kaçak bir heves. Kalınır öylece bulunamayınca. Geceler daha uzundur İstanbul'da. O ışıktan takılarıyla sahneye çıktığında bulutlanır efkar dumanlarıyla her yer. Bir aşık gibi yatılır uykusuzluğa. Tüm zevkleri vaat eden yatağında. Gece, yüzler, gölgeler, bir mevsim gibi gelip geçen şeyler, hepsi, hepsi İstanbul'da yaşar. Babam sonunda şöyle derdi hep: İstanbulsuz hayat neye yarar? Bir İstanbul düşü. Gece İstanbul yine kendisinden soyunmuş. Islak yatağında ve yorgun uykuya durmuş. Geceler bulaşıp her türlü suça, inlerken kentin kösnül yataklarında, İstanbul gündüzün kirlerini unutmaya koyulmuş, uyumuş. Okula gidememiş çocuklar, henüz bilmiyorken kötülükleri ve henüz ılıkken havalar, ıssız köşelerinde kentin güzel rüyalara durmuş, uyumuş. Kalbinde, ta kalbinde kentin, havalar çok soğuk, çok değişken olurmuş. Bir masalın büyüsüyle ona koşanlar, geceler, geceler boyu uykusuz donmuş.
Bir çocuk kaval sesi duyup yatağında kalkmış onu bulmaya koyulmuş. Ama ses uzaklaşıp duruyormuş. Sonunda izlemekten yorulmuş, uyumuş ulaşabildiği yerde ve düşünde İstanbul kırmızı bir cennet olmuş. İstanbul bekçisi. Hiçbir şeyim yok benim. Bir hiçim. Tek işim var hayatta. Geceleri beklerim. Beklerim kararsın şehir, kurtulsun ayrıntılarından. Bir körün ışıyan parmakları gibi her şeyi karanlıkta görür insan. İşte böyle dokunduğumda meydanlara, dokunurum sanki saçılmış hatıralara. İnsan kılığında koşan av hayvanlarına, gündüz ayırt edilmeyen sürek avına. Kurtulunca günün kör aydınlığından, düşler görmeyi ancak karanlıkta öğrenir insan. Ve karanlıkta izler saklı şeyleri, gece gezenleri. Karanlıkta çizer ressam, görünmeyen resimleri. Hiçbir şeyim yok benim. Bir hiçim. Ben geceyi beklerim. İstanbul bekçisiyim. Bir İstanbul lalesi. Bir lodos sıkıntısı yüklenince camıma, sen geliyorsun aklıma. Alo Lale, sen misin? Telefonun ıssız, neredesin? Biliyorsun yanındayım ama yine de uzaklarındayım. Bu yüzden büyütüyorum gözümde seni. Kül tablanda bekleyen izmaritlerini, mutfakta unutulmuş mahzun yemeklerini, kaybettiğin kedini getiriyorum aklıma. Ve daima ya kapıyı açamazsa diyorum, üzülüyorum. Ah Lale, böyle olur muydun aslında? Harbiden dokunabilselerdi ruhuna. Yine de sen bir acılar kahkahasısın. Osmanlı Yarımadası'nın karşısına dikilmiş bir şiir anıtısın.
Sen benim ezeli ve ebedi ruh arkadaşımsın. Uzatma ellerini onların sonuna. Keyfince yayıl mor divanına. Ve ağlamadan bak görkemli Topkapı'ya. Bir grup fotoğrafıdır bu. Hepimizin anısına. Kara yazı. Gece inmiş, İstanbul'a girmiş kaçak bir zenci. Kaybolması kolay, bulunması zormuş karanlıkta. Ama beyaz avuçlarını Allah'a açtığında görüp yakalamışlar onu İstanbul'da. O da ellerini ceplerine sokmuş. Sanki yokmuş. Kaçıp kurtulmuş böylece gecenin karanlığında. Gün ışıyınca yaymış küçücük bir meydana Afrika'nın neşesini, renk renk bebeklerini, oyuncak çalgıların çocuk seslerini, deniz kokan takılarını, bembeyaz dişlerini, gülüşlerini. İşte bizim zenci böyle İstanbullu olmuş. Allah'tan bütün istediği de buymuş. İstanbul Burgazada. Bak, gün geçiyor önünden. Bir vapur, bir yarım düş, bir beyaz. Kayıyor göğü seyreden sular üzerinden. Ama sen belki biraz kederden, belki de söyleyemediklerinden, çizip duran ellerin nemli, bakıyorsun hayata görmeden. Bu yüzden üzülüyor sevdiğin kedi dalgın ellerinden. Kırılıyor sana renk renk çiçekler belli etmeden. Bak, gün geçiyor önünden. Bir ağaç düşe durmuş şimdiden. Gelecek bahardan erken. Boşalmış bir ev yükleniyor anılara. Geçen yazdan kalan hatıralara. Yalnız kalmış bir adada. Bak, İstanbul geçiyor önünden. Duruyor, bakıyor sana. Sen de baksana, henüz vakit varken.
Bir İstanbul türküsü. Gelip yürek dolusu yükle, yıllarca bekledikten sonra kavuştu ellerim göğe, kavuştum İstanbul'a. Yetmiyor yaşamaya, ne tutku ne kargaşa, zaman kalmıyor aşka, zaman İstanbul olunca. Hayatı tanıdım onda, yaşadım sanıp bunca, anladım hiç olmamış İstanbulsuz olunca. Bir gün, bir yıl, bir ömür, bir dakika, bir saat, küçüldükçe büyürmüş İstanbul'da yaşamak. En karanlık günlerimde yanımda, en güçlü sarsıntılarımda, belleğimin bütün çıplaklığında şahidim İstanbul'dur yalnızca.